Evet arkadaşlar, sekiz Mayıs iki bin yirmi iki, yaklaşık on gündür havalar yağmurlu ve çok soğuk. Arılarımızın ağzını açıp bakamadık. Besleme yapamadık. Evet, bu seneki işte bir çerçefe arı vardı. Ona kat atmıştım. Şu an çok güzel bir polen akışı var. Arı yavru uçuruyor. Şu an hava sıcaklığı yedi derece. yedi derece olmasına rağmen arılarımız çok güzel çalışıyorlar. Yarın da yağmurlu. Salı gün on dört derece gösteriyor havalar. Salı gün tekrar gelip kontrol edeceğim.